Herkese merhabalar, N B A iki K yirmi MyLeague Expansion modunun yirmi birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Milwaukee Bucks bizi evinde dördüncü maçta ağırlıyor olacak. Austin Tigers'ımız geçen maçı kazanarak durumu iki bire getirdi ve ümitliyiz. Milwaukee'deyiz. Fiserv Forum'da. Arena dop dolu. Mükemmel bir maç izleyeceğimizden yüzde yüz eminiz. İlk beşimiz LaMelo Ball, Anthony Edwards, Furkan Korkmaz, Serge Ibaka, James Wiseman. Hava atışında alışık olduğumuz ikili Daniel Gafford, James Wiseman ve Daniel Gafford yeniden hava atışını alıyor her maç olduğu gibi. Furkan Korkmaz dışarı çıkarttı James Wiseman'a. James Wiseman handoff. LaMelo Ball. LaMelo Ball boş kaldı. Üçlü isabetli. LaMelo Ball. LaMelo Ball topu karşı yarı sahaya getirdi. Bir step back George ile pe-, perde istedi Serge Ibaka'dan. LaMelo Ball, Ibaka, George ile eşleşmesini kullanabilecek miyiz? Ibaka şimdi pozisyonunu aldı. LaMelo Ball'u indirdi. Serge Ibaka, Serge Ibaka, George Hill'i ittiriyor. Serge Ibaka sol omzun üstüne döndü ve atışı isabetli. Maça çok enerjik başladık. LaMelo Ball, Anthony Edwards'a, Anthony Edwards bir şut fake'i Furkan'a çıkardı. Furkan bir daha Anthony Edwards'a. Edwards boş kaldı. Edwards üçlü isabetli değil. James Wiseman rebound aldı. Dışarı çıkardı. LaMelo Ball çizginin gerisinden ikide iki ile oynuyor. LaMelo Ball ve Edwards'a give the seti. LaMelo Ball yerini aldı James Wiseman'a. Ibaka Anthony Edwards'ı çıkarttı. Anthony Edwards boş kaldı. Üçlü Anthony Edwards. Anthony Edwards da kaldığı yerden devam ediyor. Chandler Hutchison. Rebound James Wiseman'da. James Wiseman topu o getiriyor bu sefer. James Wiseman Anthony Edwards'a basket bir de faul. Anthony Edwards enerjiyi üçüncü maçtan aldı getirdi buralara. Milwaukee taraftarı onun dikkatini bozmak istiyor. Fakat Anthony Edwards bunlara gelmez. Anthony Edwards İlk çeyrekten çift hanelere çıktı hemen. Ryan Arcidiacono. Minik bir reverse fake'i. Ryan Arcidiacono tıkandı. Millsap'ten perdesini aldı. Bola çıkarttı. Bol bol.
Farkı çift hanelerde tutmamız çok iyi bizim, yani bizim adımıza çok önemli gerçekten. Terrence Ross'u iyi savunalım. Ball topa bir müdahale var. Blok sayılır. Carmelo Anthony hızlı hücumda. Carmelo durdu. Üçlü kaldırdı. Carmelo Anthony. Dediğimiz gibi farkı çift hanede tutmak bizim için çok önemli. Terrence Ross yine bir son saniye şutu. Terrence Ross.
Kara köpek seni, seni.
Çeyreğin bitiminde farkı yediye indirdi. E, Milwaukee'yi ikinci çeyreğe daha iyi şekilde soktu. Ryan Arcidiacono. Paul Millsap'e. Millsap Ball'a. Ball. Ryan Arcidiacono. Pope'u çıkarttılar şimdi. Caldwell Pope. Boyalı alanda yakından bir ikilik. İsabetli. Çok yüksek yüzdeyle oynuyoruz şu an. yüzde yetmiş bire yakın bir yüzdeyle ama fark hala dokuz. Terrence Ross. Pope ikinci kez dokundu ve topu çaldı. Ryan Arcidiacono. Paul Millsap'e. Paul Millsap'si başladı hızlı hücumda. Paul Millsap tecrübe. Bu takımın en şanslı olduğu konulardan biri tecrübe. Anthony Edwards üstüne gitti. Donte DiVincenzo'nun ve Daniel Gafford'a faul yaptırdı. Anthony Edwards ilk servis isabetli. yedide beşte bugün on dört sayı attı. Bu da on beşinci sayısı oldu. Anthony Edwards. Milwaukee oyuna geri döndü tabii ki de. Hiç şaşırıyor muyuz? Asla şaşırmıyoruz. Daniel Gafford Giannis'ten topu çaldı Anthony Edwards. Anthony Edwards yerine geçti. Anthony Edwards üçlü kaldırdı. Anthony Edwards çok iyi başladı maça, çok iyi. Antetokounmpo içeride isabeti bulamadı. James Wiseman reboundu aldı. Anthony Edwards müdahaleler geldi ama Anthony Edwards smacı vuruyor. yirmi oldu daha ilk yarıdan. Anthony Edwards. Yani Milwaukee her şeye rağmen hiç pes etmiyor. Peşimizi bırakmıyor. Anthony Edwards James Wiseman'dan perdeyi aldı. James Wiseman Antetokounmpo'nun üstüne gitti. James Wiseman rebound'u aldı ve tamamladı. Evet, fark yani hep iki topta kalıyor. Hani şu farkı üç topta tutsak aslında işler değişebilir ama olmuyor işte. Anthony Edwards Antetokounmpo ile eşleşti. James Wiseman şimdi bir mismatch var. James Wiseman basket bir de faul. Ters eşleşmeleri değerlendirerek geçen maçı kazandık ve bu maçta da aynı formülle devam ediyoruz. James Wiseman sekiz sayı, on bir rebound, beş asist. Triple double'a bir göz kırpıyor.
dokuz sayı on bir rebound oldu. James Wiseman işte iyi oynadığı zaman ne kadar kuvvetli olduğumuzu görüyorsunuz. Yani deplasmanda bunları yapabiliyorsak James Wiseman'ın pota altındaki direnci arttırması yüzünden. Terrence Ross üçlü isabetli. James Wiseman reboundu aldı. James Wiseman Carmelo Anthony'e, Carmelo Anthony, Anthony Edwards'a. Anthony Edwards. Hızlı hücumda çok iyi bir smaç. Arcidiacono Edwards'a. Edwards bir isolation istedi. Arcidiacono, Arcidiacono boş kaldı. Üçlü isabetli değil. Terrence Ross rebound aldı. Terrence Ross son saniye. Bu da mı? İsabetli değil ve fark tekrardan yedi sayı. Anthony Edwards ekranlarda çaylak olabilir ama Austin Tigers'ın en büyük umudu o. Yılın çaylağı olan LaMelo Ball'dan daha çok etki gösterdiğini zaten normal sezonda da biliyorduk. Ama LaMelo Ball'un işte asist katkısı e, basındaki insanların gerçekten gözünü çeldi, gözünü boyadı hatta. E, tabii ki de LaMelo Ball'a kötü bir oyuncu demiyorum ama Anthony Edwards'ın ne olduğunu da bilmek lazım. Ibaka perdesini koydu Anthony Edwards'a. Bir mismatch daha var. Ibaka'yı indirdi. Anthony Edwards, Ibaka döndü etrafında. Ibaka basketi buldu. yüzde elli sekize yüzde elli. İki takım da çok yüksek yüzdeyle oynuyor bu maçta. Terrence Ross behind the back. Terrence Ross iyi savunalım. Bol bol blok geldi bol boldan. Bol bol burada bir blok daha. Antetokounmpo hücum reboundunu aldı ve basketi buldu. Bucks'ı öne geçirdi. Geri döndüler üçüncü çeyrekte. Anthony Edwards'ın bir şey yapması lazım artık. Bol Bol'da perde istedi. Anthony Edwards çembere gitti ve faul aldı. Direksiyonun başına geçti Anthony Edwards. Bugün dörtte üç üçlük atmış. Yani bu çocuk bu yüzdeyle artık daha ne yapsın? yirmi altı sayı oldu. Yani inanılmaz gerçekten. Jordan McRae. Chandler Hutchinson'a. Yani çok kötü bir bench ekipleri var. Ama işte buna rağmen e, ilk beşleri çok yüksek seviyede olduğu için bizden iki maç aldılar. Terrence Ross şutu isabetli değil. LaMelo Ball. Anthony Edwards'a Anthony Edwards. Savunmada oturmadı. Yani işte çok rahat bir şekilde izliyor kenardan. Evet, Milwaukee Bucks tekrardan öne geçti. Anthony Edwards bir step back fake'ini verdi. Hiç Terrence Ross bana mısın demiyor gerçekten. Paul Millsap, Anthony Edwards bir isolation daha istedi. Terrence Ross'tan ayrılamadı. Ondan kurtulamadı. Anthony Edwards çembere gitti. Ersan'ın yanından geçerek isabeti buldu. altmış yedi sayıda beraberliği bulduk. yirmi iki dakikada otuz sayı, yüzde altmış üç ile Anthony Edwards çok acayip bir adam.
Terrence Ross. Terrence Ross. Anthony Edwards perdeye takıldı ama Anthony Edwards savunması devam ediyor. Anthony Edwards hızlı hücumda Bol Bol'a verdi. Bol Bol bütün ilgiyi üstüne çekti. Bir daha Anthony Edwards'a çıkarttı. Anthony Edwards LaMelo Ball'a. LaMelo Ball Bol Bol'a. Bol Bol. Bir ters eşleşme var. Bol Bol. Soluna döndü ve hook atışıyla isabeti buldu. Maç çok ortada. Jerebko. İşte bu üçlük önemliydi dördüncü çeyreğe giderken. yirmi saniye kaldı. LaMelo Ball isolation diyor. Açılın dedi herkese. Anthony Edwards'a çıkarttı. Anthony Edwards. Son şutu o kullanacak. Anthony Edwards'ın bu şutlarını çok iyi biliriz. Anthony Edwards süre tükenirken Anthony Edwards. Aa, gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bizi şoka soktu ya bu turnike. Ya bunlar zaten bir şeylerin habercisi de. Hiç neyse, şu ağzımı açmıyorum. Paul Millsap Pop'a çıkarttı. Pop! Caldwell Pope. Kenardan çok güzel bir katkı geliyor ondan da. İki sayı öyle öndeyiz. Ryan Arcidiacono hızlı hücumda bir şeyler yapabilecek miyiz? Topu çaldı ama bir sonuç bulamadık. Paul Millsap perdesini kullandı Pop. Pop, Millsap post-up oyunu iyidir. Millsap boşta. Dylan Windler, Dylan Windler Panye'den de yardımı alarak isabeti buldu ve farkı dörde çıkarttı derken Milwaukee Bucks hiç pes etmiyor. Antetokounmpo abi inanılmaz ya. Bu adam böyle bir şut atamaz ya. Farkı üçe çıkardılar, şaka gibi. Yani şaka gibi. Ryan Arcidiacono Pop'a. Pop, Ryan Arcidiacono'nun katı var. Pop inanılmaz. Pop'tan çok iyi bir pas. Ryan Arcidiacono'ya ve isabeti buldu içeride. Daniel Gafford, Pop iyi savundu onu. Antetokounmpo bol bol topu çaldı. Hızlı hücumda Kyle Kuzma. Kyle Kuzma. Gerçekten şu hızlı hücumları durdurmada mükemmeller. Bol bol Kyle Kuzma'ya. Kyle Kuzma. Bir sayıyla öne geçirdi bizi son dört buçuk dakikada. Fark üç. Anthony Edwards isolation istiyor. üç dakika elli saniye diyelim biz. üç dakika kırk beş saniye civarı. Anthony Edwards perdeyi tam olarak kullanmışsa da Anthony Edwards. Mükemmel bir smaç. Dördüncü çeyrekte yine damgasını vurmaya başladı. Anthony Edwards, Donte DiVincenzo yanından gitti. James Wiseman şutuna geldi. Daniel Gafford reboundu aldı. Çok iyi savunuyoruz. Antetokounmpo basket, bir de faul. Keşke önceki toplar girseydi de bu basket faul olmasaydı.
M V P tezahüratlarının arasından Antetokounmpo farkı dörde çıkardı. Michael Stafford çok sinirli. Yani bu kadar iyi savunma yaptıktan sonra bunların yaşanması çok üzücü. Donte DiVincenzo hızlı hücumda orta mesafeli şutu isabetli. Farkı iki topa çıkarttı. Antetokounmpo James Wiseman şutunu engelledi. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz maçın geri dönmesi için ama hadi bakalım Anthony Edwards. Farkı ikiye indirdik son iki dakikada. Hadi bakalım. Bir Milwaukee bir biz. Yani çizgide. Milwaukee taraftarı M V P tezahüratlarıyla onu gaza getiriyor diyelim. Fark dört ve son bir dakika on saniye. Anthony Edwards isolation dedi. Anthony Edwards, Donte DiVincenzo çok iyi savunmacı. Bu kadar kalmaması lazım. Anthony Edwards, Anthony Edwards. Daha hiçbir şey bitmedi. Daha hiçbir şey bitmedi. George Hill, Khris Middleton'a. Khris Middleton. Ort of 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 of. El üstü bir şut. Tam el üstü olmasa da yine savunmanın var olduğu bir şut. Fark dört. Donte DiVincenzo. Aa, topu çaldı. Donte DiVincenzo. Antetokounmpo. Faul yaptık. İnanılmaz. Ya inanılmaz. Maçın böyle gitmesine izin veremeyiz. Giannis ilk şutunu kaçırdı. Giannis ikinci şutu isabetli. Michael Stafford molası. Milwaukee beş sayıyla önde. Mike Budenholzer gülüyor. Çok memnun şu anki skordan. Anthony Edwards tepeye doğru geldi. Anthony Edwards şutunu kaldırdı. Anthony Edwards isabetli. James Wiseman rebound aldı. Çıkardı Edwards'a. Edwards. Hemen bir şut bulmamız lazım. Anthony Edwards üçlük. Anthony Edwards. Bu da isabetli değil. Yani inanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Evet, M V P tezahüratları. Yani dördüncü maçı bu şekilde önde götürüp kaybetmemiz çok üzücü. LaMelo Ball Anthony Edwards'a. Anthony Edwards bir daha LaMelo Ball'a. LaMelo Ball Anthony Edwards'a. Bir şut bulamadık bile. Austin Tigers dördüncü maçı çok üzücü bir şekilde doksan altı doksan kaybediyor. Yani şu dakikadan sonra ya üç birden tabii ki de geri dönülebilir ama üç birden de geri dönmek hiç kolay değil ve maç sonlarında oynayamayan bir takım olarak Halimiz çok kötü. Austin Tigers yüzde elli ile oynamış. Tabi Bucks da ona yüzde kırk sekiz ile cevap vermiş. Üçlüğün gerisinden onlar daha yüksek yüzde elliler. Tabi sonda denediğimiz o saçma üçlükleri dışarı atarsak bizim yüzdemiz daha yüksektir. Ofansif reboundda işler değişiyor işte. Orada Antetokounmpo, Daniel Gafford gibi o adamlar devreye giriyor. Antetokounmpo otuz beş sayı, on yedi rebound. Yani M V P'ye dair dön-, yani söylenecek hiçbir şey yok. Bütün takım yani, e, hücumda etkili olmuşlar. Yüksek yüzdeyle atmasa bile bazı oyunculara önemli olan bütün takımın oyuna etki etmesi, oyunu açması. Bizde Anthony Edwards otuz sekiz sayı, üç rebound, üç asist, altı top kaybı, altta üç üçlük. Zaten o son iki üçlükte artık hani sallama üçlüklerde diyebiliriz. James Wiseman dokuz sayı, on yedi rebound, onda üç saha içi isabeti. Savunmada da bir, sadece bir blok vurmuş. beş de asist yapmış. Yani o ikinci yarıda hiç asisti yok James Wiseman'ın. LaMelo Ball. Yani dediğimiz gibi LaMelo Ball on asistin altında kalıyorsa biz ister istemez o maçı kaybediyoruz. İşte bol bol ekstra bir katkı. altı sayı, altı rebound, dört asist, dört blok. Yani çok üzücü gerçekten. Çok üzücü yani bu maçı böyle kaybetmemiz. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Bölümü beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla için takipte kalın.